Şu an bunları sadece masaya koyduklarım. Masaya sığdığı kadar bu kadar koyabildim. Diğerleri e, klasörün içinde mevcut. CİMER'den gelen seksen beş tane teşekkür yazısından sadece bir tanesini okumak istiyorum. Sakarya Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü Göz Hastalıkları Bölümünde uzun yıllardır tedavisi devam eden babamın bu süreçte yanımızda olan, işini hakkaniyetiyle yapan hemşire Ali İhsan Odabaş'a teşekkürlerimizi bir borç biliriz. İşini bu kadar ciddiye alan sağlık sektöründeki yoğunluk ve aksaklıklara rağmen her hasta ile tek tek ilgilenen böyle sağlık çalışanlarını hep görmek istiyoruz. Bu gelen teşekkürlere baktıkça e, işime olan saygım, milletime olan sevgim gitgide artmaktadır. İşimi çok seviyorum. Özellikle halkımı çok seviyorum. E, insanların yaralarına merhem olmak için, e, daha çok çalışmak için kendimi motive ediyorum. İşime olan saygımı gösterdiğim için vatandaş da, e, halkım da bize sevgisini ve saygısını böyle teşekkür yazarak e, gösteriyorlar. Onlara minnettarım. E, hepsine tek tek teşekkür ederim. Beni en çok duygulandıran da e, bir yaşlı teyzemizin evine ziyarete gitmiştim. E, yazdığı teşekkür belgesinde beni torunu olarak kabul ettiğini e, yazması beni çok duygulandırmıştı. Her geldiğinde bana torunum diye e, sarılıyor ve seviyor. E, bu da unutamayacağım anılardan bir tanesi. Ya öncelikle e, her sabah evden çıkarken hastalara iyi davran, kimsenin kalbini kırma diyen melek gibi bir anneye sahibim. E, annemden aldığım öğütlerden dolayı e, ve ekip olarak hepimiz çok koordineli, sevgi saygı içerisinde çalıştığımız için bu tarz teşekkürlerin gelmesini e, çok da yadırgamıyoruz. Tabii bu gelen teşekkürler bizi çok mutlu ediyor. Yani yaptığım işin görülmesi, vatandaşa verdiğim hizmetin karşılık görmesi beni çok mutlu ediyor. Çok da motive oluyorum. İşime olan sevgim artıyor. Milletime, vatandaşıma olan sevgim, saygım artıyor. Ve daha adapte bir şekilde çalışmaya başlıyorum. Ee, tabii ister istemez günüm daha huzurlu geçiyor. Ee, ve uyurken daha mutlu ve huzurlu uyuyorum. Yaklaşık e, beş altı yıldır belli aralıklarla e, CİMER'den teşekkür belgesi geliyor. Şu ana kadar seksen beş tane CİMER'den ve bizim hasta hakları biriminden teşekkür belgesi aldım. Türkiye'de yani araştırmadım ama e, olduğunu zannetmiyorum. Olursa da mutlu olurum, hatta onuru olurum. E, bu tarz meslektaşlarımın sayısının artmasını da e, özellikle diliyorum. Sağlıkta şiddetin arttığı bu son dönemlerde e, bu tarz teşekkür belgelerinin gelmesi bizi oldukça mutlu ediyor. Gönül ister ki hiçbir e, şiddet olayı yaşanmasın. Herkes e, sağlıklı bir şekilde tedavisini alsın, mutlu bir şekilde hastaneden ayrılsın. Tek temennimiz bu. Hiçbir meslektaşımız, hiçbir doktor arkadaşımız, hiçbir personel arkadaşımız darp edilmesin, mobbinge uğramasın ya da e, hakarete uğramasın. Tek temennim bu. E, bu teşekkürleri bunun için özellikle saklıyorum. Herkese örnek olsun diye. İşimi daha güzel yapmaya gayret ediyorum. Yani gelen herkesi kendi annemiz babamız gibi görüyoruz. Bu yazılanlardan sonra e, herkes kendi anamız babamız, kardeşimiz, abimiz gibi görüyoruz. Ve daha motive bir şekilde çalışıyoruz. Ekip olarak e, hocalarımız, hemşire arkadaşlarımız, personel arkadaşlarımız, sekreter arkadaşlarımız hepimiz aynı e, fikirde, fikriyatta çalışıyor. Hepsinden çok mutluyum. Hepsinden çok, hepsine ayrı ayrı ben kendi şahsım adına teşekkür ederim. Ben bu teşekkürleri tüm hemşire arkadaşlarım, tüm meslektaşlarım adına kabul ediyorum. Sonuçta biz bir ekip, bir aile olarak çalışıyoruz burada. Hastalar e, yani beni çok seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum. Yani oğlum diyen var, kardeşim diyen var, abim diyen var. Ama birçok hastadan şunu duydum. Kalbi kollarından büyük adam. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Kalbi kollarından büyük adam. Birilerinin sizin kalbinizi görmesi e, sizi gerçekten insanı mutlu ediyor. Beni de hem mutlu hem de motive ediyor. Bazen de işte formasına sığmayan adam da diyebiliyorlar. Hastalar böyle bir lakapta takıyorlar. Mesela ben bazen izinli olduğum günlerde özellikle gelip Ali Bey nerede diye sorduklarını, selam bıraktıklarını, masama not bıraktıkları bile oluyor. Yani çok güzel bir aile bağlarımız var. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır sözü her geldiğimde masamın bir köşesinde beni motive ediyor. Ona bakarak vatandaşa, işime saygım artıyor ve daha istekli çalışıyorum.